tercih yapma hakkı kalmıyor. Yani ikincisi merkezi yerleştirmeyle tercih yapacağınız yeri. Şunu da söylemekte fayda var Murat.
Hocam bunlar daha çok tatil bölgesinde mi?
Neyler fazla?
Hocam merhaba.
<laughs> Merhabalar Murat.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim ben. Sınav sonuçları açıklandı.
Evet.
Artık hocam tercih dönemi geldi.
Evet.
Hocam sizin bir sözünüz vardı. Dediniz ki ben tercih döneminde arkadaşlara bu işin bütün inceliklerini anlatacağım.
Aynen, aynen, aynen. Şimdi de o sözümüzü tutmaya geldik. Hem de bugün biraz farklı bir konsepte yapacağız videomuzu.
Evet.
Bugün bir kılavuza bakacağız. Ekrana yansıtalım, bakalım anlatacağımız kılavuzumuzda neler yer alıyor bir bakacağız.
E başlayalım hocam o zaman.
Başlayalım. Öncesinde ama çok küçük bir hatırlatmam var. Hemen videonun başında şunu da söylemiş olayım. Bugün biraz değişik Murat. Daha önceki videolarımızı aslında biz sürekli birlikte öğrencilerimize yönelik çektik. Ama bugün bir farklılık yapacağız. Bugünkü videomuzu hem öğrencilerimize yönelik hem de yerleştirme noktasına, L G S tercihleri noktasında bilgi edinmek isteyen velilerimize yönelik olarak çekeceğiz.
Çok güzel hocam.
Başlayalım mı birlikte?
Başlayalım. Başlayalım hocam.
Tamamdır. Şunu da söylememde fayda var. Bu sene ilk olarak Milli Eğitim Bakanlığı L G S yerleştirmeleri için Murat bir veli bilgilendirme kılavuzu yayımladı.
Evet.
Biz buna, veli bilgilendirme kılavuzuna meb nokta gov nokta tr'den ulaşabiliriz. Oradan inceleyebiliriz. Çok temel bilgiler yer alıyor. Zaten birazdan biz veli bilgilendirme kılavuzu üzerinden gideceğiz. Yerleştirme noktasında neler yapacağımızı anlatırken. Bunu da videonun en başında söylemiş olalım. Açıklamaya da yazabiliriz.
Çok güzel hocam. O zaman kılavuzu gösterelim mi?
Şimdi ilk önce Murat, önemli tarihlerle başlayalım.
Evet. Evet hocam başlayalım.
Şimdi önemli tarihlere bakacak olursak bu ekranda görmüş olduğunuz takvime nereden ulaşabilirsiniz? İlk olarak ben onu söyleyeyim. Orta öğretime geçiş, tercih ve yerleştirme kılavuzunun baş sayfalarında Murat bu tarihler yer alıyor. Peki bunların ne anlama geldiğine hemen hızlıca bakalım. İlk olarak yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört merkezi sınav puanlarının ilanı demiş. Yani puanlarımızın, bizim yüzdelik dilimlerimizin açıklandığı gün. Hemen ardından yine aynı gün tercihlere esas kontenjan tablolarının ilanı diyor. Bu da bu sene öğrenci alan okulların yüzdelik dilimleri, puanlarını ve aynı zamanda kontenjanlarını açıkladıkları tablolardır. Geçiyorum yirmi sekiz Haziran ve on altı Temmuz, lütfen buraya dikkat. Şimdi söyleyeceğim şeye. Özel öğretim kurumlarının kayıt işlemleri ve yetenek sınavıyla öğrenci alan okulların işlemlerinin kayıtlarının tamamlanması. Burada yirmi sekiz Haziran ve on altı Temmuz tarihlerine dikkat çekiyoruz. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar ve değerli velilerim. Özel okula bir öğrenci yerleşecekse ya da özel yetenek sınavıyla bir okula bir öğrenci yerleşecekse onun merkezi sınav puanıyla ya da okul başarı puanıyla tercih yapma hakkı kalmıyor. Yani bu öğrenciye ekran açılmıyor. Dolayısıyla bir öğrenci özel bir okula yerleşecekse ya da yetenek sınavıyla öğrenci alan bir okula yerleşecekse bunun on altı Temmuz günü yapılmış olması gerekiyor. Hemen ardından yerleştirme işlemleri için tercihlerin alınması. Bu ne demek? yirmi sekiz Haziran'la on yedi Temmuz arasında, yani bizim e-okul üzerinden yapacağımız tercihler. yirmi sekiz Haziran günü başladı tercihlerimiz. on yedi Temmuz'da da saat beşte tercihlerin alınma işlemi bitecek. Ama benim size tavsiyem şudur. on yedi Temmuz son gün diye lütfen sevgili arkadaşlar ve velilerim, lütfen tercihleri son güne bırakmayalım. Sistemsel problemler yaşanma ihtimaline karşı iki üç gün önceden lütfen bunları bitirmiş olalım diyorum ben. Devam ediyorum. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört yerleştirme sonuçlarının ve boş kontenjanların ilan edilmesi. Hemen yirmi iki Temmuz sonrası boş kontenjanlar ilan edildikten sonra birinci nakil döneminin başlaması. Onun ardından birinci nakil döneminin sonuçlarının ilanı yirmi dokuz Temmuz'da ve yirmi dokuz Temmuz'da birinci nakil sonuçlarının ilanından sonra iki Ağustos'a kadar ikinci nakil başvurularının alınması, beş Ağustos'ta da bu sonuçların ilanı var. Ve son olarak dokuz Eylül tarihinde de yeni eğitim öğretim dönemine biz başlamış oluyoruz. Yani okullar açılıyor diyebilirim.
Çok güzel hocam.
Şimdi arkadaşlar isterseniz geçelim M E B'in yayınlamış olduğu tercih süreci veli bilgilendirme kılavuzuna. Birlikte bir bakalım yerleştirme süreci için, tercih süreci için bize neler anlatıyor. Şimdi Murat, ilk olarak şunu bileceğiz. Biz L G S yerleştirmelerini Murat üç şekilde yapacağız. Bunlardan bir tanesi yerel yerleştirme dediğimiz, bir tanesi merkezi yerleştirme dediğimiz, bir diğeri de pansiyonlu okullara yerleştirme türü vardır. Biz e-okulu açtığımızda bizim karşımıza Murat üç tane yer çıkıyor. Bunlardan bir tanesi yerel yerleştirme için tercih yapacağımız yer, ikincisi merkezi yerleştirme ile tercih yapacağımız yer için, üçüncüsü de pansiyonlu okullar. Şimdi bir bakalım yerel yerleştirme ne anlama geliyor? Yerel yerleştirme Murat, öğrencilerin ikamet adresleri, okul başarı puanları ve devam devamsızlık kriterleri dikkate alınarak kayıt alanlarında, yani ikamet adreslerine yakın alanlarda bulunan okullardan tercih yapması demek. Şimdi bu okullardan Murat biz beş tane tercih yapabiliriz yerel yerleştirmeyle. Yerel yerleştirmeyle en fazla beş tane yapabiliriz ama en az bir tercihimiz Murat olmak mecburiyetinde. Bu yerleştirme türünde tercih edebileceğimiz okullar Murat bizim okul başarı puanına göre öğrenci alıyor. Şunu da söylemekte fayda var Murat. Herkes, yani tercih yapacak olan herkes ilk olarak mutlaka yerel yerleştirme ekranından okul seçmek, tercih yapmak mecburiyetinde. Özkan mesela L G S birincisi oldu.
Bravo Özkan abi.
Evet. <laughs> Özkan L G S birincisi olsa bile mutlaka bize ısmarlasın.
Bize bir baklava ısmarlasın hocam o zaman.
Ismarla.
Ekler, ekler. Ekler. Özkan abi bize ekler ısmarlıyor.
<laughs> Tamam. Y K S'de derece yaptığı zaman da baklava ısmarlar artık. dört sene bekleyeceğiz ama arkasından.
Evet hocam. Hocam onu beklemeyin. Baklavayı şimdiden siz ısmarlayın o zaman.
Ben niye ısmarlayayım?
Ee,
Baklava nereden çıktı şimdi?
hocam işte selam verdiniz borç çıksın.
Yerel yerleştirme diyorduk biz.
<laughs>
<laughs>
Evet hocam, Özkan abi birinci oldu atıyorum.
Evet. Özkan L G S birincisi oldu ama Özkan bile yerel yerleştirme ekranından okul tercihi yapmak zorunda. Bir tane de olsa yapmak zorunda. Yoksa onun için L G S puanıyla tercih yapma ekranı açılmaz. Orada size uyarı verir. İlk önce yerel tercihlerinizi yapın diye. Tamam mı?
Evet.
Neleri tercih edebiliriz peki yerel yerleştirmelerde biz? Birincisi Anadolu liseleri var. İkincisi meslek liseleri var. Üçüncüsü de İmam Hatip liseleri var. Aynı okul türünden biz yerel yerleştirmelerde üç tane okul seçebiliriz ve bizim yerel yerleştirme için yaptığımız tercihlerin ilk üç tanesi Murat kendi kayıt alanımızda olmak zorunda. Böyle bir mecburiyet var. Zaten bunun dışında bir şey yapsak bile aslında sistem bizi uyarıyor. Yani bunu yapmalısınız diye. Orada endişe edecek bir şey yok. Geliyorum diğerine Murat, merkezi yerleştirme. Peki merkezi yerleştirme bir bakalım ne anlama geliyor? Merkezi yerleştirme merkezi sınavla, yani L G S puanıyla Murat merkezi sınavla öğrenci alan okul. Merkezi sınavla öğrenci alan okulların belirlenen kontenjanlara ve puan üstünlüğüne göre tercihleri doğrultusunda yerleştirme işlemi Murat yapılacak. L G S puanımızla, yani yüzdelik dilimimizle aslında yerleşeceğiz. Bu ondan söz ediyor. Burada ama şöyle bir durum var. Bir öncekinde kayıt alanı vesaire demiştim. Burada herhangi bir sınırlama yok. Biz merkezi sınav puanımızla Türkiye'nin her yerinden tercih yapabiliriz. Yani öyle bir sınırlama olmuyor. İstediğimiz yerdeki okulu biz tercih edebiliriz. Pansiyonlu Murat okullara yerleştirme. Şimdi
Hocam bunlar daha çok tatil bölgesinde mi?
neyler pansiyon? Pansiyonlu okullara yerleştirme işlemleri. Şimdi biz Murat pansiyonlu okulları tercih eden öğrencilerden yerel yerleştirme veya merkezi yerleştirme kapsamında herhangi bir okula yerleşemeyen öğrenciler. Sistem ilk önce yerellere bakıyor, arkasından merkezi puanla tercih ettiğimiz yerlere bakıyor. En sonda tercih yaptıysak şayet pansiyonlu okullara bizi yerleştirmeye çalışıyor. Bunun için tercih yapmak zorunda değiliz. Bilgin olsun.
Anladım hocam. Bilgim var artık bu konuda benim.
Tamam.
Evet, tercihlerimizi yaptık. Buranın altını çiz.
Çizdim hocam.
Tamam. Burada Özkan önemli bir hatırlatma yapıyorum.
Tamam hocam, dinliyorum.
Atten- attention diye ekleyelim buraya. Şimdi tercihlerimizi biz e-okul üzerinden yaptık. E-okul üzerinden yaptıktan sonra bunu Murat ne yapmamız lazım? Bu yeterli mi e-okul üzerinden?
Onaylatmak gerekir herhalde hocam.
Ha, evet. Aynen öyle. Tercih yaptıktan sonra mutlaka bir ortaokul müdürlüğünden bunun onaylatılması gerekiyor.
Yoksa havada kalır.
Yoksa havada kalır. Aynen.
Arkadaşlar dona kalır hocam.
Maalesef hiç evet. istemeyiz böyle bir şeyin olmasını. Mutlaka <laughs> mutlaka bir ortaokul müdürlüğünden yaptığımız tercihleri bizim onaylatmamız gerekiyor.
Sona kalan dona kalır.
Ha bu arada e-okul üzerinden tercihler yapılıyor. Evet, bu doğru. Ama siz, örnek veriyorum, tercihleri kendi evinizde de yapmak zorunda değilsiniz. Okulunuza da gidebilirsiniz. Bir ortaokula da gidebilirsiniz. Tercih işlemlerini arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Ama zorunlu olduğumuz tek bir nokta var. Az önce söylediğim gibi lütfen tercih işlemi tamamlandıktan sonra onaylatmayı unutmayın.
Hocam kendi okul müdürleri onaylar mı?
Onaylar.
O zaman hocam tercihini yaptıktan sonra okul müdürlerini onaylasın arkadaşlar.
Kendi okulunuz. Tabii yaptım tercihimi diye onaylatsın. Aynen.
E, evet hocam. Var mı başka bir şey?
Şimdi şöyle de bir durum var. Bir de nakil işlemlerimiz var. Sonuçlarımız açıklandı. Tercih sonuçlarımız. Sonuçlara baktık. Bizim bir de daha doğrusu iki tane nakil hakkımız oluyor. Birinci nakil dönemi ve ikinci nakil dönemi diye adlandırılan dönemler bunlar. Biz sonrasında tekrardan bir tercih yapabiliyoruz. Üç taneyle sınırlı. Üç tane farklı okul biz tercih edebiliyoruz. Sonradan çünkü boş kontenjanlar açıklanıyor. Onlara göre tercih yapıyoruz. Ha bu arada örnek veriyorum, ben B okuluna yerleştim. B okuluna yerleştikten sonra A okulunu tercih ettim. Kontenjanın olup olmaması çok önemli değil, boş kontenjanının açıklandıktan sonra. Tercih ettikten sonra ben B okulundan A okuluna yerleştim. Benim artık hakkım A okulu. Sonra geriye dönemiyorum. Ha bu arada tercih yaptım, yerleşemedim. Önceki hakkım benim baki kalıyor. Burada bir problem yok. İkinci tercihlerde bunun aynısı. İkinci tercih dönemi de bittikten sonra baktınız herhangi bir okula, burayı daha çok aslında velilerimizin merak ettiği bir soru bu. Onu da söyleyeyim. Tercih öğrenci herhangi bir okula yerleştirilemediyse eğer, burada endişe edecek bir şey yok. İl, ilçe öğrenci yerleştirme komisyonu tarafından öğrenciler uygun bir okula yerleştirilir Murat.
Çok güzel hocam. Bitti galiba.
Evet, videomuz bitti. Tüm soruları, yani bu çok detaylı bir süreç aslında. Ben şunu tavsiye ediyorum. Orta öğretim tercih ve yerleştirme kılavuzunu lütfen dikkatli bir şekilde okuyun. Burada Bütün bilgileri veriyor olursak muhtemelen iki buçuk saat, üç saat boyunca aslında konuşmuş olacağız. Baktınız, okudunuz tercih kılavuzunu, aklınıza takılan sorular var kılavuzla alakalı. Her zaman için biz sizi yorumlarda sevgili öğrencilerim ve değerli velilerimiz bekliyor olacağız diyelim.
Hocam çok güzel, arkadaşlar ortaokulu bitirdi zaten. Ben şunu söylemek istiyorum son olarak. Bence çok faydalı bir video oldu. Liseye başlayacak bu arkadaşlarımız hocam ben Hız Yayınları lise kanalımızı önermek istiyorum.
Evet.
Hem orada siz de varsınız yine.
Aynen, aynen. Orada da yine rehberlik videolarımız var.
Ee, evet, e, matematik var, fizik videolarımız oluyor. Başka başka dersler de gelebilir. O yüzden hocam ben şu anda o kanalımızın da linkini, bağlantı linkini koyuyorum. Arkadaşlarımızı oraya bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve hocam yorum yapmayı unutmasınlar. Nereye yerleştiklerini yazmayı da dönüp unutmasınlar hocam.
Yazmayı da unutmasınlar. Evet.
Görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz.